Spor Ekstra'nın yeni bölümüne hoş geldiniz yine biz.
Uuu, Spor Ekstra.
Çok sordunuz.
Sordunuz.
Çok istediniz.
D M'lerde yazdınız. Ne zaman? Ne zaman?
Yorumlar patladı.
Çok fena.
Beğeniler desen söylemiyorum bile.
Ben görüntülenmeleri söylemek istiyorum. bin beş.
bin beş.
Ya o beş kişi neredesiniz?
Ya çok tebrik ederim.
Ya tebrik ederim.
Ben her şeyden önce... Ya çok sağ ol.
Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Ya başarıdır bu, anladınız mı?
Vallahi tatmin olduk.
Başarı.
Evet, bin beş görüntülenme. O bin beş kişiyle bir etkinlik yapalım.
Kürsü çöküyor! Kürsü çöküyor!
<laughs> Şaka.
Fan toplantısı yapılabilir bence.
Evet.
Güzel olur. Neden olmasın? Teşekkür ediyoruz bu arada destekleriniz için.
Çok teşekkür ederiz. bin beş kişiyi buradan biz de alkışlıyoruz. Biz sizle varız. Sizle olduk.
Siz de bizimle varsınız.
Evet.
Ay. Neyse. Bu hafta dedik ki herkes yazdı. İkinci bölüm ne zaman?
Ne zaman?
Nerede? Hadi. Hadi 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 dediniz.
Hadi D M patladı.
Kutularımız patladı. Herkes bir yerden yazıyor.
Kapattım telefonu.
Attı. Instagram'ını kapattı resmen neredeyse. Öyle olacaktı. Biz de dedik ki bu kadar isteğe karşı gelemeyiz.
Evet. Ben kayıtsız kalamam.
Bayram da olsa, seyran da olsa geldik, işimizin başındayız.
Hayır. Bu kız izinli ve geldi.
Ben izinliyim. Ama geldim, çalışıyorum sizin için.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Donovan Mitchell. Yani kendisi Cleveland Cavaliers oyuncusu Donovan Mitchell.
Chevaliers.
This is my team that I'm choosing to support randomly. All right. Let's go with this one right here. Turkey. Shout out to Jetty, supporting Turkey.
As bayrakları. Aslında şuralarda bir yerde as bayrakları amca çıksın. Türkiye çıkmış.
Çok güzel.
Bir başkadır benim memleketim.
Oradan da zaten bir atıfta bulunmuş.
Ee, Cedi. Evet, Cedi Osman biliyorsunuz. Kendisi de Cleveland'da oynamıştı zamanında. Oradan Cedi'ye de demiş ki hadi Cedim görelim.
Meşazını aldım Cedi.
Mesajını aldım Yunus abi.
Ben de <laughs> N B A için evet diyorum.
Euro iki bin yirmi dört için Türkiye diyorum ya demiş. Teşekkürler Donovan Mitchell. Desteğin önemliydi.
Teşekkürler.
Bu hafta Euro iki bin yirmi dört haftası. Bizim de maçımız oynandı. Gürcistan üç bir as bayrakları.
Aa, bayrakları asma.
Aa!
Aa, bize özel e, ya paket göndermişsiniz. Çok teşekkür ederim.
Ya çok teşekkür ederiz. Gerçekten Berlinlerden
Berlin'den gelen e, sayın şu an
canımız yönetmen koltuğunda oturan
yönetmen koltuğunda oturan canımız arkadaşımız Öykü Ceylan bize ta Berlin'lerden
Öykü Ceylan. Gezme Ceylan bu dağlarda seni avlarlar.
bunları getirmiş. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz. Bakın. Ay, Berlin'den gelmiş, oranın kokusu sinmiş.
Şey kokusunu aldın mı? Euro iki bin yirmi dört.
Aa, aldım. Portekiz'e üç mü atıyoruz?
Hayaller Paris. O abi ne yapıyor? Yaşantım Somali. Senin adın belli. Mokali, Bokali.
Aldım o kokuyu.
Evet, bahsettiğimiz gibi Gürcistan'a karşı çok güzel bir maç oynadık.
Evet. Çok iyi maçtı.
Biz zaten seninle şey, milli takımı bırakmıştık.
Biz milli takımı bırakmıştık bir ara.
Çok olmuştu.
Ben bırakmıştım.
Abla ben bıraktım o işleri be.
İlhan Mansız zamanı bıraktım.
Ben şeyleri en son şeyi izlediğim, bu kadar duygu yüklü olduğumu hatırlıyorum.
O kadar kötü.
Semih Şentürk, Nihat Kahveci, o son dakika golleri falan. Orada bir tap noktamdaydı.
Evet.
Sonra baktım olmadı. Ben de bıraktım.
Evet.
Dedim ki olmuyor demek ki böyle. Çünkü biz voleybol ülkesiyiz dedim.
Hatta geçen videoda da dedik biz voleybol ülkesiyiz.
Dedik ama
Ama bu videoda bizim çünkü biraz sıvı olabilir miyiz bilmiyorum ama biz futbol ülkesi olduğumuza karar <laughs> verdim.
günlük sütüz biz ya. Günlük sütüz bence.
Ben futbol ülkesi olduğuma karar verdim.
Ya ben de karar verdim. Doğru söylüyorsun bu arada. Biz futbol ülkesiyiz. Şarıl şarıl.
<laughs> Ay, nehir aksın şuradan.
Gerçekten. <laughs> Şu ormanın.
<laughs>
Ee, çok güzel bir kare var. Arda Güler. Tatlışımız, bebeğimiz, küçük evladımız.
Ya Arda Güler, evet.
Yani bir insan bu kadar mı mütevazi olur? Sen Real Madrid'lerde.
Sen Real Madrid'lerde.
Sen Madrid goller atıyorsun. Rekorları kırıyorsun Cristiano Ronaldo'nun.
Ah, ama hala
Hala bir mütevazilik. Burada maç öncesi seremonide e, bizim milli takımımız omuz omuzayken önde de minnoş çocuklarımız var tabii ki. Hepsi dönüp Arda Güler'e bakmış.
ya çok çok güzel bir şey.
İkon ya. Of.
Hep böyle Ronaldo'ya falan bakarlar ya. Şimdi Arda Güler'e bakılması böyle çok hoşuma gidiyor.
Ya hem de bizim çocuğumuz o yani.
Bizim çocuk.
Bizim çocuklarımız. Arda Güler'imiz.
Ya böyle e, ne zaman bu kadar gururlu hissetmişimdir? bin beş kişi bizi izleyince.
Bin beş kişi bizi izleyince.
O kadar gururlu hissetmiştim.
Her videonun detayında bunu hatırlatacağız. bin beş önemli.
Ya bin beş.
Belki şu an
Belki şimdi çıktığımızda bin yedi. Belki bin on.
bin on olabilir, bilemezsiniz arkadaşlar.
bin on açılımı.
Ferdi Kadıoğlu.
Ferdi Kadıoğlu. Biz her programa bir tane hanımcılık ekleyecek miyiz?
Ekleyeceğiz gibi çünkü ya evet, bir yerden başlamalı bu Türkiye'de artık.
Biz bunu minik minik aşılayacağız.
Hanımcılık bir yerden başlamalı. Bak hanımı sarılmış, paylaşmışlar.
Bakın.
Başarı niye gelmesin? Gelir tabii ki de.
Gelir terli terli o yakıcı formayla, polyester karışımı formayla.
Yani
Brother, ugh. What's that?
Sen git çat diye sarıl.
sarılmışsın, proud yazmışsın. Mükemmel. Daha ne? Daha ne istiyorsunuz erkekler siz? Bir şey derdim de demeyeceğim.
Teşekkürler Ferdi.
Teşekkürler.
Örnek olduğun için.
Ferdi'nin bu zaten hep, o da bir hanımcı bence.
Evet.
Hatırlarsan bir video vardı, Ali Koç beyefendi. Merhabalar, sizi de seviyoruz.
Ali Koç'a selamlar.
Ee, şey, bir basın toplantısında Ferdi'nin kız arkadaşı geçiyor.
Bir gün sponsor olursan seviniriz.
Aferin Ferdi falan diyordu.
Biliyor musun onu?
Evet, evet, evet.
Aferin Ferdi.
Demek ki Ali Koç'un anladığı bir şeyler var.
Doğru yol. Ali Koç biliyor bir şeyleri demek ki ki.
İnşallah sponsor olursunuz Koç grubu olarak.
Teşekkür ederiz. Geldik yine Euro iki bin yirmi dörtten devam ediyoruz.
Edelim çünkü futbol ülkesiyiz.
Çünkü biz futbol ülkesiyiz.
Yarın voleybol ülkesine de dönebiliriz. Handbol ülkesine de dönebiliriz.
Basketbolcu. Niye olmasın?
Bir gün masa tenisi ülkesi oluveririz.
Her şey olabilir. Türkiye'yi de yüzdürebiliriz bir anda.
Evet.
Olabilir bunlar. Ay bu arada Buse, ben şimdi bir şey söyleyeceğim. Yorumlarda gördüm ben. Demişler ki ya spor kanalında spor konuşulmuyor. Yok zart, yok kurgusu olmamış. Bu ne biçim spor kanalı videosu denmiş.
Sana küçük bir şey soracağım.
Sor canım.
Ben spor duayeniyim diye bir şey söyledim mi?
Söylemedi.
Spor konuşacağım diye bir şey iddia ettim mi?
Etmedi.
Biz öyle bir söz verdik mi?
Vermedik.
Vermedik.
E daha ne istiyorsunuz?
Çok istiyorsanız arkadaşlar, ya çok teşekkür ederim bin beş kişiye yine.
Bu arada. Onları ayır, ayrı tutuyoruz.
bin beş kişi hariç ama o bir kişi, o yorum yapan bir arkadaş beni çok sinirimi bozdu.
Bir.
Ee, o arkadaşa şunu söylemek istiyorum. Gerçekten bu işin duayenlerini dinlemek istiyorsanız birçok programımız var. Sports T V kanalında da, platformumuzda da, YouTube kanalında da.
Açın. Aç izle.
Açın izleyin. Ha istiyorsanız da merhaba ben Efe Yamanlar.
Merhaba, ben Özer Çelik Süngü.
Son periyota Step Back'e hoş geldiniz.
Ya da Futbol Center'a.
Belki de Türkiye yüzüyor ha.
Her şey olabilir, anlatabiliyor muyuz? Spor konuşuluyor.
Ama biz Spor Ekstra'yız.
Adından da belli.
bin beş kişiyle buradayız.
Teşekkürler bin beş.
Buradayım, buradayım.
Buradayız be, buradayız.
Buradayım ve buradayım. Siz de buradasınız. Vallahi de billahi de sonuna kadar mücadele edeceğim. Buradayım.
Tartışılan bir konu var. Sen de biliyorsundur bu işte marşlarımız. Her şampiyona öncesi birileri bir marş yapıyor.
Evet.
Yani bence bugüne kadar yapılmış en iyi marş Tarkan Bir Oluruz Yolunda.
Kesinlikle.
Yani bu kadar insanı hype'layan bir marş daha gelmedi.
Kesinlikle. İstiklal Marşı'ndan sonra ikinci sırada bence.
İkinci. Kesinlikle ben İzmirli olmamıza rağmen, bak İzmir Marşı'nı söylemiyoruz.
Bakın. Tarkan'dır mesela.
Asla laf söyletmeyiz normalde. Tarkan Bir Oluruz Yolunda mükemmelsin canım.
Evet.
Şimdi Sefo yapmış bir tane marş. Keşke yapmasa mıymış? Sefo'yu da severiz normalde. Teşekkürler, çok güzel şarkılar yapıyorsun da hani o şeyi, duyguyu vermedi yani.
Şey. Evet.
Türkiye marş böyle hırs yok. Ben alamadım yani.
Evet. Ya aynı şeyi geçen hafta Gülşah Saraçoğlu için de konuşmuştuk.
Daha herhangi bir dava belgesi almadık biz.
Almadık.
Çok şükür.
Ya dava açılırsa mesela bu bin beş kişinin desteğini çok merak ediyorum.
Lütfen bak, hani o kadar destek verdiniz. Bundan sonrasında da o dava sürecinde de hani hashtag Free Cansu Buse diye desteklerinizi bekleriz.
Evet. Mesela dava açsa ve <laughs> hani böyle konuştuk ya, inşallah işte siz beş kuruşluk insanlarsınız diye beş kuruşluk açar dedin ya mesela, inşallah işte bir kuruş, hani hiç utanmam.
İnşallah öyle dava açar. İnşallah öyle açar. Bir kuruş onu ödeyebilirim. Hiç Allah razı olsun derim.
<laughs> Hiç, hiç böyle yüzüm kızarmaz mesela, oh derim hani ödeyemeyeceğim bir meblağ değil diye şey yaparım.
Yine yapmaya devam ederim. Evet lütfen.
Yani
Açacaksa da davayı bir kuruşluk, beş kuruşluk.
açacaksa da mesela bin beş lira olsun.
beş T L'ye de okeyim. Aa evet.
Herkes bir lira gönderse bin beş lira
Çok iyi olur. <laughs>
Bu sene seksen milyonmuş galiba büyük ikramiye. E, ülkenin nüfusu da seksen milyon olduğuna göre herkese birer milyon dağıtırdım. Birer Ülke biraz şahlanırdı en azından.
Çok iyi olur.
çok iyi olur.
Çok iyi olur.
Ha, bu videoyu neden koyduğunu anladım şimdi sanki biraz.
Ya hayır. Bu videomuzda da canımız <laughs> Eko Başkanım.
İmam Sonlar. <laughs>
Merhabalar. Ya Eko Başkan bana bir kere şeye gitmiştim ben. Onun bir etkinliği vardı. Beni gördü. Merhaba nasılsın dedi.
Aa,
Ya Eko Başkan bana merhaba dedi. Ben de
evet.
Justin bize bir hi bile diyemiyor.
teşekkür ederim. Siz nasılsınız dedim.
Bana da kolay gelsin demişti. Teşekkür ederim.
Teşekkürler Eko Başkan. Seni seviyoruz.
Size de kolay gelsin.
Size de kolay gelsin.
on altı milyon için çalıştığınız için. Biz bin beş kişi için çalışıyoruz çünkü. <laughs>
Sizinkini düşünün, ben bu kadar bin beşe sorumluluk çok bin beşte de.
Ben on altı milyon olsam maça falan gitmem büyük ihtimal.
Hani on altı milyonu bilemiyorum.
Çünkü başımı kaldıramam. Ben bin beş kişide bile çok yoruldum.
Aman tanrım, metrolarım çalışıyor mu ne oluyor falan diye düşünürken yapamayabilirdim.
Ben bin beş kişide çok sorumluluk aldığımı hissediyorum.
Çok sorun. Bayram günü geldik ya. Daha ne?
Evet, sırf bin beş kişi bir şeyler izlesin diye.
Evet çünkü yok izleyecek bir şeyleri. Neyse. Bu videomuzda da canımız Ekrem Başkanımız Euro iki bin yirmi dört bizim maçımıza gitmiş ve sevindiği bir görüntüsü var. Böyle çocuklar gibi şen aslında diyebiliriz.
Evet.
Çok güzel seviniyor.
Ama hep öyle zaten ya.
Evet.
E, spor etkinliklerine de zaten çok şey düşkün.
Samimi. Evet evet. Çoğunda katılıyor.
Evet.
Yanında da her seçimin Ekrem Başkan'dan daha popüler olan bir kişi var. Selim İmamoğlu.
Selam. <laughs> Evet.
Merhaba Selim İmamoğlu.
<laughs> Her videoda birine <laughs> selam atacak.
Birine selam göndereceğim ben. Selim İmamoğlu'nun donukluğu bana Elif Şahin'in donukluğunu hissettirdi.
Evet.
Burada birazcık ona kırıldım. Niye bu kadar donuksun? Ya gol attık biz, bir sevin, bir şey olmaz.
Evet.
Burada bir eksi aldı hemen Selim. Lütfen.
Ya ne güzel ya. Hem başarılı hem star ışığı var. Star ışığı var.
On parmağında on marifet.
Çok yakışıyor. Formasından tut. Bir gömlekli bir videosu var ya böyle kollarını <laughs> İlikleyememiş.
Ay ona çok güldüm ben. Hamit Altıntop iliklemeye çalışıyor.
Evet.
Oradan ikisi toparlamaya çalışıyorlar onu falan. Yani başarılı. Annesi babası tebrik ediyoruz sizi.
Evet.
Çok iyi.
Gerçekten Kenan Yıldız ailesine.
Kenan Yıldız ailesine sevgilerimizi, Kenan Yıldız'a da sevgilerimizi iletiyoruz.
Evet. Devam et.
Devam et Kenan. Bu yolda başarılı olursun. E bakalım Portekiz maçımız ne olacak?
Bakalım.
Bizim yayınımızdan iki saat sonra Portekiz'le maçımız var.
Evet. Bizi izledikten hemen sonra <laughs> Portekiz maçını izleyebilirsiniz eğer isterseniz.
İzleyebilirsiniz. Ya maçtan önce ne izleyeceğiz? Ne izleyeceğiz?
Hayır, öyle bir dert yok. Şş, Sports T V'nin YouTube kanalına giriyorsunuz.
Sports T V. Spor Ekstra İzliyorsunuz.
Spor Ekstra tıklıyorsunuz. Ve bin beş kişinin yanında böyle bir keyif bence bir deneyin derim.
Paha biçilemez. Deney. Sevgili Lionel Messi'nin Messi bir videosu düşmüş.
Bu da neyin nesi?
Tenis oynuyor. Abi sen futbola devam et bence.
Bazen olmaz.
Olmaz ya.
Bazen olmaz.
Olmaz.
Ya bir de bana bu bir şeyi hatırlattı. Ee, Binali Yıldırım'ın voleybol. <laughs>
Ay.
Onu hatırlattı galiba.
Ya onu unutmam mümkün değil. Karşıyaka'da yapıyor. <laughs> Arkadaşlar şuraları görüyorsanız zaten. Çok kötü bir anı. Bizim Karşıyaka Spor Kulübü'nün içinde bulunduğu en kötü anı olabilir. En kötü video olabilir yani.
Ya biz voleybol, voleybol ülkesi olmaktan o gün vazgeçmiş olabiliriz aslında.
Vazgeçtik yani. Bıraktık bence. Bırakılması, o gün bırakılmalıydı.
O günden sonra alınan başarılar bence çarpı üç olmalı.
Evet. Çünkü hani buradan buraya bir başarı.
Evet. Ya Messi teşekkür ederiz ama e,
Messi şeytan taşlıyor gibi mübarek topu böyle bam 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 vuruyor. Yani yapma, sen sporda iyisin, futbolda iyisin. Bu yolda devam et. Tenis menis boş ver.
demek ki ayak bileklerinde var bir şeyler.
Heh, marifet oradaymış demek ki.
Yani olmuyor.
Teşekkürler Messi. Evet Busem. Bu haftalık bu kadar.
Bu kadar.
Bu kadar. bin beşe bu kadar.
Evet. bin beşe bu kadar arkadaşlar. Ha iki bin beş olur o zaman çok başka.
O zaman konuşuruz.
Ha üç bin beş olur hiç susmam.
Oo, yani.
dört bin beşte zaten burada yatar burada kalk.
Oo, durdurabilene aşık olsun. <laughs>
<laughs> Spor Ekstra'nın bu bölümünde bu kadardı her şey. <laughs> Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Haftaya görüşürüz.
Oh, and in case I don't see you, good afternoon, good evening, and good night.